Gel, gel. Şşt. Bu ne oluyor şimdi? Gel, gel, gel. Yok, çık, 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 çık. Bu ne şimdi? Üç tane av köpeği. Allah Allah. Sık abi yani.
Abi nereden? Şu ağaç olmasa şu arada var ya 10 numara olacak. Arkadaşlar merhaba. 2 tane çulluk indirdim. Saat şu anda akşam 7. 6'da bitiyor akşam çağması. 1 saattir 2 tane çulluğumu arıyorum. 2 tane çulluğumu. Bulamadım. Yarın sabah tekrar geleceğim, bakacağım. Hayvanlar ziyan olmaz. Muhakkak gider onu başka bir hayvan yer. Ama ben yiyeyim. <laughs> O kadar vuruyorum. Ama güzel görüntüler aldım. Umarım yarın bulurum. Zaten bulursam videoya koyarım. Bulduğum görüntüleri tüfekle beraber. İnşallah yarın sabah bulurum. Bulamazsam da kendinize çok iyi bakın. Güzel görüntüler aldım yine elimde şöyle iki tane çulluğu göstermek varken. Ama yine de güzel görüntüler aldım. Sabah gittim baktım. Kuşlara bulamadım. Çulluklara bulamadım. 20 numaralı tekli kırmayla gittim dün akşamki çağmaya. Şey lafını söylüyorlar sürekli. 20 numarayla işte uçara atılmaz, çulluğa gidilmez. 20 numarayla vuramazsın. 20 numara 71 santim namlulu bir tüfekle uçara atılamaz. Atılıyormuş. Vurdum, indirdim. Kuşları ne kadar da bulamasam bile. Ama vurdum yani. Görüntü kayıtlarım var aşağı doğru düşerken. Son attığım hayvan yalpalayarak gitti. İki tane namlusu olsaydı, yani iki tane atış imkanım olsaydı bir tane daha çakardım. Ama öyle bir imkanım olmadı. Biraz öyle konuşuyorlar ya hani bu elimde görmüş olduğunuz tüfek işte hep avlarda tüfeğe bahane bulurlar. Bu elimde görmüş olduğunuz tüfek 20 numaraların yüz karası. Ne yakından vurur ne uzaktan vurur. Cins bir tüfek yani. Ama arkasında kimin durduğuna bakın. Benim tüfeğim çok iyi bir tüfek demiyorum. Asla demiyorum. İyi bir tüfek değil bu. Bu 20 numaraların yüz karası. Öyle söyleyeyim. Çok iyi bir tüfek değil ama iyi vuruyorum. Çünkü arkasında ben duruyorum. Yani bu da böyle. Bir de kamerayı namlunun ucuna bağladım. Nasıl olmuş? Güzel mi olmuş? Hani noktayla gösteriyorum atış yaptığım yerleri. Yorumlara bekleyin. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Çullukları bulamasam bile size güzel görüntüler aldım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Esen kalın. Bay bay.